Bugün bu işlerin, şu yarım yamalak işlerin düzelmesi için önce ehliyetli adamlara ihtiyaç var. Ehliyetli adamlara ihtiyaç var. Ehliyetli adamlara ihtiyaç var. Her şeyin bolluğu yaşanıyor ama ilmin kıtlığı yaşanıyor. İlim suya benzer. Su yağmadığı zaman, peki su yere toprağa düşmediği zaman bütün topraklar çatlar. Şu an iman ve İslam'ın toprağı çatlamıştır. Niye? Alim yok, alim yok, alim yok. Yani bu ulema-i zahirin, Sultan dedi ki İslamiyet'in kabuk tarafı bu. Yani kabuğuyla meşgul olan, daha bunun bir de özü var, daha ötesi var bunun. Yani akan kan her gün daha fazla akıyor. Anlasana bak, karşı taraf sürekli bu işte bu diyelim işte, Kur'an okunmasından tut, işte tefsiri, hadisi, fıkıh, bu ilimlerle meşgul olan insanların peki kökü kazılıyor. Kökü kazılıyor. Kökü kazılıyor. Bir hayvanın bile nesli tükenmesin diye devletler ne tedbirler alıyor, ne önlemler alıyor. Aman deniz kaplumbağaların nesli kesilmesin, aman işte Urfa'nın Siverek ilçesinde efendim kelaynak kuşların nesli tükenmesin. Yok balinalar karaya vurduğu zaman aman balinaları kurtarmak için dernekler kuralım, balina severler derneği kuralım vesaire. Alimin bir garga kadar, bir kuş kadar, belki bir karınca kadar değeri kaldı mı? Kaldı mı? Kaldı mı? Şimdi bugün buradan çıkacaksın hemen arabaya atla doğru ormana, değil mi? Doğru ormana, yazlığa, değil mi? He? Bunu nasıl vicdanına sığdırıyorsun? Ev yanarken, ortalık yanarken çay kahve içilir mi? Ormana gidilir mi peki? Bazılarımızın maalesef cehaletten veya gafletten dolayı şu yanan, cayır cayır yanan İslam'ın peki değer ve kıymetini bilmediğinden dolayı dini mübini İslam'ın onun nazarında bir yatak kadar, bir yorgan kadar değeri kalmamıştır, kalmamıştır, kalmamıştır. İmam Rabbani buyuruyor ki, tarikat dersimi, normal tarikat dersimi yaptıktan sonra diyor, istiyorum biraz daha fazla la ilahe illallah söylemek diyor. Fakat diyor, tarikat dersini artırmaktansa, daha fazla tesbihle meşgul olmaktansa sokağa çıkıp kaybolmak üzere olan, unutulmak üzere olan ehli sünnet vel cemaat kaidelerinden, kurallarından, esaslarından bir meseleyi bilmeyene anlatmak bana çok daha şerefli ve onurlu geliyor diyor. Ben ormanlarda geziyorum, ben sahillerde geziyorum. Helaldir bunlar, helaldir bunlar, eyvallah. Hoş dinden çıktın demiyorum sana ama yangın varken ormanda olmanın anlamı ne? Onu anlatmaya çalışıyorum.
Her şey tamam. Sünnet olan her şey yapılacak Allah'ın izniyle. Evlenmekti, şuydu, buydu vesaire. Ama sana bir soru sorayım ben. Cephede, düşmanla savaşırken peki, cephede hanımla peki zevklenmek olur mu? Ha? Cephede düğün olur mu peki? Savaşırken düğün olur mu? Düğünler hiç aksamıyor. Davetiyeler, şunlar, bunlar eyvallah. Ya bir de şöyle hak etmiş olarak yani bir eğlence yapalım ya. Aferin kullarım. Bak çalıştınız, uğraştınız, şu oldu, bu oldu vesaire. Helali hoş olsun kullarım. Şimdi eğlenmek hakkınızdır. Mevla'yı bir böyle onur edemeyecek miyiz peki? Yani bizim yandığımız bu. E bak adam yok, asker yok, imanı İslam'ı savunacak güçte ulema-i zahir kalmadı. Buna ne diyorsun peki? Aman babamın ocağı tütü şey yapmasın, sönmesin, zürriyet devam etsin diye haydi bakalım çocukları zamanı geldi mi hemen evlendiriyoruz. O işlerde peki bir kusurumuz yok. Buraya peki geldiğimiz zaman haydi ben doğru yazlığa vesaire falan filan. Git ama, git ama. Yani bir yerde böyle bir şey sana sorulduğu zaman bak elhamdülillah ben de bir taraftan şunları şunları yapıyorum. Bak burada dinleniyorum, burada istirahat ediyorum, buradan enerji elde ediyorum. Rabbimin yolunda daha kuvvetli çalışmak için diye bilme haklılığın varsa helal olsun sana. Eyvallah. Yani onun karşılığı varsa oldu vesaire. Ama şimdi aldı başını peki eğlenceler. Of, of yani daha bizim bilmediğimiz neler oluyor neler, neler oluyor neler.